Doğu'nun Fatihi olarak anılan on beşinci yüzyılın en karizmatik ve en güçlü liderlerinden birini, Akkoyunlu Devleti'nin efsanevi hükümdarı Uzun Hasan'ı hiç duydunuz mu? O, sadece bir devlet adamı değil, aynı zamanda Fatih Sultan Mehmet gibi dev bir ismin karşısına dikilme cesaretini gösteren büyük bir komutandı. Gelin, hep birlikte bu etkileyici hükümdarın, Uzun Hasan'ın hayatına ve mirasına doğru bir yolculuğa çıkalım. Her şey, Akkoyunluların Doğu Anadolu'da küçük bir beylik olduğu zamanlarda başladı. İşte bu dönemde, bin dört yüz yirmi üç yılında Diyarbakır'da dünyaya gelen Hasan, daha genç yaşlarda liderlik vasıflarıyla ve askeri dehasıyla dikkatleri üzerine çekti. Babası Ali Bey'in vefatından sonra kardeşleriyle girdiği taht mücadelesi, onu daha da çelikleştirdi. Bu mücadeleler, onun sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda zeki bir stratejist olduğunu da kanıtlıyordu. Uzun boyu ve heybetli duruşuyla Uzun Hasan lakabını alması da bu yıllara denk gelir. Uzun Hasan, tahta geçtiği bin dört yüz elli üç yılından itibaren adeta durdurulamaz bir güç haline geldi. İlk hedefi, bölgedeki en büyük rakipleri olan Karakoyunlulardı. Yıllar süren mücadelelerin ardından, bin dört yüz altmış yedi yılında Karakoyunlu hükümdarı Cihan Şah'ı kesin bir yenilgiye uğrattı. Bu zafer, sıradan bir savaşın kazanılması değildi. Bu, Akkoyunlu Devleti'nin artık Doğu Anadolu, Azerbaycan ve İran'a hakim olan büyük bir imparatorluğa dönüştüğünün ilanıydı. Başkentini Diyarbakır'dan Tebriz'e taşıyan Uzun Hasan, imparatorluğunun sınırlarını Horasan'dan Fırat Nehri'ne kadar genişletti. Artık o, İran Padişahı unvanıyla anılıyordu. Bu yükseliş, kaçınılmaz olarak dönemin diğer süper gücü olan Osmanlı İmparatorluğu ile bir rekabeti de beraberinde getirdi. İki büyük Türk hükümdarı, Fatih Sultan Mehmet ve Uzun Hasan, artık komşu olmuşlardı. Başlangıçta aralarında diplomatik ilişkiler olsa da, güç dengeleri ve stratejik çıkarlar, bu iki devi karşı karşıya getirecekti. Uzun Hasan, Osmanlı'nın doğuya doğru genişlemesini bir tehdit olarak görüyordu. Bu nedenle, Osmanlı'ya karşı batıda ittifaklar aramaya başladı. Özellikle Venediklilerle kurduğu diplomatik temaslar, tarihin en ilginç ittifak girişimlerinden biridir. Uzun Hasan, Venediklilerden ateşli silahlar ve askeri uzmanlar talep ederek, ordusunu Osmanlı'ya karşı modernize etmeyi amaçlıyordu. Venedik elçisi Caterino Zeno'nun Tebriz'deki sarayda ağırlanması, bu ittifak arayışının en somut kanıtıdır. Ancak Uzun Hasan sadece bir savaşçı değildi. O, aynı zamanda büyük bir devlet adamı ve kültür hamisiydi. Sarayı, dönemin en önemli bilim insanları, şairleri ve sanatçıları için bir çekim merkezi haline gelmişti. Kendi adına yazdırdığı Kitabı Diyarbekriye gibi eserler, Akkoyunlu tarihini ve kültürünü günümüze taşıyan en önemli kaynaklardır.
Devlet teşkilatlanmasına büyük önem verdi, vergileri düzenledi ve adaleti sağlamak için kanunnameler hazırlattı. Onun dönemi, Akkoyunlu Devleti'nin sadece askeri değil, aynı zamanda kültürel ve idari anlamda da zirveye ulaştığı bir altın çağ oldu. İki büyük güç arasındaki gerilim, sonunda kaçınılmaz sona, yani savaşa doğru ilerledi. Trabzon Rum İmparatorluğu'nun Fatih tarafından fethedilmesi ve Karamanoğulları Beyliği üzerindeki nüfuz mücadelesi, bardağı taşıran son damlalar oldu. Uzun Hasan, Osmanlı'ya karşı bir güç gösterisi yapmak amacıyla Tokat'ı yağmaladı. Bu, Fatih Sultan Mehmet için kabul edilemez bir meydan okumaydı. İki ordu, on bir Ağustos bin dört yüz yetmiş üçte, Erzincan yakınlarındaki Otlukbeli'nde karşı karşıya geldi. Otlukbeli Savaşı, tarihin en önemli dönüm noktalarından biridir. Bir yanda, geleneksel süvari gücüne dayanan, cesur ve savaşçı Akkoyunlu ordusu, diğer yanda ise ateşli silahlarla, toplarla ve düzenli piyade birlikleriyle donatılmış modern Osmanlı ordusu. Savaşın sonucu, teknolojinin ve askeri organizasyonun zaferi oldu. Osmanlı topçusunun ve Yeniçerilerin tüfek ateşi, Akkoyunlu süvarilerinin cesur saldırılarını kırdı. Uzun Hasan, hayatının en büyük yenilgisini almıştı. Ordusunun önemli bir kısmını kaybeden Uzun Hasan, savaş meydanından zorlukla çekilebildi. Bu yenilgi, Uzun Hasan'ın karizmasını ve gücünü sarssa da onu tamamen yıkmadı. İmparatorluğunu bir arada tutmayı başardı. Ancak Otlukbeli, Akkoyunlu Devleti için sonun başlangıcı oldu. Doğudaki hakimiyetlerini korusalar da batıya doğru genişleme hayalleri tamamen sona ermişti. Uzun Hasan, savaşın ardından daha içe dönük bir politika izledi ve devletin idari işleriyle ilgilendi. bin dört yüz yetmiş sekiz yılında, bu büyük hükümdar hayata gözlerini yumduğunda, arkasında Fırat'tan Horasan'a uzanan devasa bir imparatorluk bırakmıştı. Ancak onun ölümüyle birlikte Akkoyunlu Devleti de iç karışıklıklara sürüklendi ve kısa sürede dağıldı. Yine de Uzun Hasan'ın mirası yaşamaya devam etti. O, Anadolu ve İran tarihinde silinmez bir iz bıraktı. Cesareti, liderliği ve Fatih gibi bir deve meydan okuma cüretiyle, tarihin en saygıdeğer hükümdarları arasındaki yerini aldı. Onun hikayesi, gücün, stratejinin, kültürün ve kaçınılmaz kaderin iç içe geçtiği, derslerle dolu büyüleyici bir destandır. Bu tarihi yolculuğumuzda bize katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Uzun Hasan gibi tarihe yön vermiş önemli şahsiyetler hakkında daha fazla içerik görmek isterseniz, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlarda video hakkındaki düşüncelerinizi ve bir sonraki videoda kimi görmek istediğinizi bizimle paylaşın. Yeni bir tarih yolculuğunda görüşmek üzere, hoşça kalın.